Anne, şu ikisinin elindeki bantlarla ne yapabiliriz?
Bantlarla mı? Kızım o bantlar koli bandı diye geçiyor. Yani onlarla koli bantlanıyor. Böyle taşınırken ya da eşyaları falan kaldırırken.
Ama anne canımız çok sıkıldı. Bir tane oyun bul bunlarla bize.
Yok artık, bunlarla oyun mu?
Evet.
Kız bunlar ne oyun oynanır?
Oynanır ya.
Nasıl bir oyun oynayabiliriz ki? Düşünüyorum, düşünüyorum. Siz de düşünün.
Düşünüyorum ama bulamıyorum.
Alya çok tatlı düşünüyorsun bu arada. <laughs> Düşün bakalım.
Anne, biz nasıl yapalım ya?
Hı.
Şimdi biz böyle duracağız, sen bizi bantlayacağız, böyle böyle duracağız.
Yapışık ikiz mi olacaksınız siz?
Evet.
İkra ne olacak bu durumda?
İkra isterse o da gelecek.
Bak. Allah Allah. Böyle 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 yapacakmışız. İkra seni ama bu oyuna dahil edemem ki anneciğim ya.
İkra böyle öyle düşer.
Efendim.
Açıyor. Açma açma.
Açıyor mu? Açma. Açma Alya.
Evet.
O zaman Alya, Asya sizin ikinizi mi bantlayayım birbirinize?
Evet. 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 Evet.
Tamam.
Evet.
İkra da isterse ne yapacağız bilmiyorum.
Onu bantlayacağız.
İkra getir bakalım bandı bana. Açtın mı kız? Aferin, getir bana. Gel sen bana yardım et o zaman. Dur dur, yanlış açtın. Geçin bakalım siz sırt sırta. Asya ve Alya sen gel, sen gel. Sen bana yardım et, tamam mı? Sen şimdi bu bandı buradan dur bekle, ikisini aynı anda açmamız lazım. Bekle ben şimdi bunu bir kopartayım. Siz hazır mısın? Ha, <laughs> saçlarını da tuttun. Sen nereye gidiyorsun? Sen de mi? Dur bekle Alya. Sen şimdi bunu tut. Gel şimdi Alya'nın şöyle üzerine yapıştıralım. Gel. Heh, böyle yanlamasına yapıştıralım. Alya. Heh, dur bir dakika, bir dakika. Tamam aç bakalım. Tut sen bunu tut. Tut. Tut sıkı tut. Yapıştır ablaya.
Hadi ellerim ağrıdı.
Tamam.
Benim boyum uzun gelmiyor mu?
Tamam. Biraz uzun geliyor da şimdi halledeceğiz biz. Merak etmeyin. Şimdi bekleyin bakalım, ben sizi bir güzel sarayım. Ve işlem tamam. Bunu mu istiyordunuz yani benden?
Evet.
He? Sizi böyle yapmamı mı istiyordunuz? E peki nasıl böyle hareket edeceksiniz siz şimdi?
Edeceğiz.
Nasıl edeceksiniz?
Alışacağız sen de.
Bir de abur cubur mu? Yok artık.
Tuvalete nasıl gireceğiz?
Eyvah. Bilmiyorum artık. O da sizin sorunuz. Siz bana yap dediniz. Ben de yaptım.
Asya uyuyacağız?
Bundan sonrası sizde.
Nasıl uyuyacağız?
Siz önce bir nasıl oturacağınızı düşünün bence.
Anne bir şey diyeceğim.
Bir oturun bakalım.
Anne bir şey diyeceğim Asya.
Yere mi oturuyorsunuz? Koltuğa koltuğa öyle. He, sanki hep yerde oturuyorsunuz da. Aa, kalkamıyorlar bile. Dur yardımcı olayım. Dur ver elini ver. Hop. Allah. <laughs> Kalktınız mı?
Gel.
Otur bakalım.
Yiyeceğiz.
Saçlarından hareket bile edemiyorsun. Kız kızın üstüne oturacaksın dur. Evet yan güzel.
Ya olmadı.
Yan güzel.
Yere de oturalım.
Ama yerden kalkamıyorsunuz sonra.
<laughs> Yok şu koltuğa oturalım. Gel buraya.
Otur bakayım nasıl oturacaksın. Hadi bir oturun bakalım.
Evet, sen de otur. Ya sen de bu tarafa otur.
Aa bak güzel oldu böyle ha. Evet harika.
Oldu. Hadi kalk.
Ay.
Gördün mü nereye? Ay eyvah yavaş.
Çevriliyor.
Yavaş. Boylarınız da birbirinize uymadı zaten ya.
Hadi gel abla şubanı alalım.
Evet, ben çok uzun kaldım Alya'ya göre.
Abur cubur mu?
Evet.
E tamam hadi gidin seçin bakalım madem.
Hadi gidelim.
Bir de yavaş yavaş yavaş.
<laughs>
Küçük küçük. Küçük küçük adımlarınızı. Dikkat edin bak. Birbirinize zarar vermeyin, düşmeyin.
Sırf ben ablayım diye geri geri gidiyor.
Yapacak bir şey yok. Ablalık bunu gerektirir.
Aa!
Ali biraz daha yavaş. Bak sen de yüzüstü düşersin. Ali de senin üstüne düşer. Işığı kim açacak?
Ben.
Işık işi Asya'da. Tamam yavaş yavaş. Hadi bakalım.
Ne alalım?
Abur cubur deyince de İkra'nın hızı. <laughs> Hemen önden koşuşturdu.
Şunu alalım.
Ne istiyorsunuz?
Bunu alalım.
Çitos mu yiyeceksiniz?
Nasıl yiyeceğiz anne?
Evet.
Nasıl yiyeceksiniz?
Nasıl yiyeceğiz?
Ben şimdi
Anne bunu da
Ben.
size tabak vereyim.
alalım.
Anne.
Onu bırak bırak. Onu bırak.
Ya böyle düz uyumak istiyorsak?
Kapat çekmeceyi de. Düz uyumak istiyorsan artık uyuyamayacaksın demektir.
Ben Alya'nın üstüne yatacağım.
Bilmiyorum birazdan yatmayı da denersiniz. Bakalım.
Ben Alya'nın üstüne yatacağım.
Kız ezersin kızı.
Ben ablamın üstüne yapacağım.
Kız yazık ya. Evet sen Asya'nın üstüne yatabilirsin mantıklı.
Yok ya. Aa, ne yapıyor?
Bekle ben şimdi sana şey vereyim Asya.
Ne yapıyor?
Evet.
Patlamasın bu. Çok şişik.
Bilmem. Çitos koyma işi de Asya'da. Heh, İkra da ayırıyor. Ablasına yardım ediyor. Şöyle bir tabureye çıktı yardım için. Evet, doldurunuz.
Aa, doğru.
Ay. Aşağıda.
Tamam. 3'e böl anneciğim.
Ayakta mı yiyeceğiz biz?
Aa, bilmiyorum oturarak mı yersiniz, ayakta mı yersiniz?
Aa, ben ayakta yerim. Yok yan otur.
Valla o sizin probleminiz artık.
Az önce yan oturmuştum.
Ali bir şey diyeceğim. Asya'nın saçları bile sana geliyor. Bak bak burada. Bak görüyor musun? Yaslan arkana bir tam kafanı koy.
Doritos da bitti, bu da bitti.
<laughs> Asya'nın saçları da senin saçın oldu.
Anne içinde çok az varmış. Baksana bitti.
Az mı vermiş? Tamam anneciğim. <laughs> Tamam mı?
Al.
Ali'ye ver bakayım nasıl vereceğim. Ali al bakayım ablanın verdiği çitosu.
Hadi gidelim.
Tamam mısınız? Dur ben sana yardımcı olayım inmen için. Bekle. Hop, yavaş dökülmeden. Evet aynı şekilde sen ileri gideceksin.
Bu sefer de ben geri geri gideceğim. Ama ön gideceğim.
Ali geri geri. Yiyerek gidiyorsunuz bir de ya. Gerçi doğru oturamayacağınıza göre ayakta yiyeceksiniz. Yürüyerek de yiyebilirsiniz. Sizin boylarınız da hiç birbirine uymadığından.
Ali için benim yürüyüşüm.
Aynen. Alya'nın kolunun altında kaldı. Asya'nın da belinde kaldı.
Baba. Baba.
Hadi bakalım.
Baba
Şimdi oturacak mısınız?
Baba.
Yere mi oturacaksınız? Koltuğa mı oturacaksınız? Bir karar verin bakın. Durun. Hadi şimdi oturun bakalım. Az evvel köşede güzel oturmuştunuz aslında Asya. Hem ayaklarınızı da uzatabilmiştiniz. İsterseniz köşe tarafa oturun. Bence mantıklıydı az evvelki durum. Allah Allah. <laughs> Yavaş kız, birbirinizin üstüne çıktınız. Yavaş.
Daha.
Hayır, şimdi bu çitosları yiyeceğiniz, susamayacak mısınız siz?
Evet.
Susamayacaksınız mı? Bir de suya kalkmanız gerekecek. Ben getirmem çünkü kendi işinizi kendiniz görün yani.
Anne sen şuraya koy, biz buradan oraya kadar sığacağız.
Ha, tabii tabii annem tabii. Benden bir şey beklemeyin artık.
Ay bir de merdiven olsaydı. Ay, merdivenden nasıl çıkacak?
Allah. Siz şimdi nasıl uyuyacağınızı düşünün artık.
Hatta inmesi geri geri.
Uyuyacağınızı düşünün.
Hatta inmek geri geri nasıl olur?
Anne.
İnemezsiniz annem merdivenden.
Anne Asya arkada nasıl düşecek? Düşer tabii.
Düşer tabii Asya.
Anne.
Efendim anne.
Ben düşersem sen de benim üstüme düşersin.
Ben arkadan düşeyim. Niye
Yiyor mu? Ha?
Anne ben düşersem Ali benim üstüme düşer.
Aa. Evet.
Asya.
Hı.
Bak ben bardak bile kuruyorum.
Oh. Valla pek de keyfiniz bozulmuş gibi değilsiniz zaten.
Evet.
Güzel oldu.
Ben söylemiyorum. Asya.
Annem de orada ayakta duruyor.
Ayağım yok.
<laughs>
Yap yap yap. Anne.
Efendim.
Bak.
Baktım. Öyle. Sen şimdi ablalar konuşuyor diye sen de bir şeyler anlatmak istiyorsun ama ben seni pek anlayamıyorum bazen, biliyor musun İkroş?
Akkola kokola bir şeyler diyor.
Cıbırca konuşuyor. İkroşça.
Aa.
Kız öyle denmez kız. Çok ayıp kız. Bir daha söyleme, tamam mı? Arkadaşlara da ayıp olur vallahi. Bundan sonraki durumunuz ne olacak kızlar? Asya senin uyku saatin geldi ama bu arada. Yarın okul var ya anneciğim.
Yok.
Yatmaya gideceksin sen şimdi bunu yedikten sonra. Nasıl yatacaksın?
Ayağın üstüne.
Alya ile yan yana yatarsınız artık.
Ablam üstüne, ablam üstüne yatacağım.
<laughs> Ablanın üstünde mi yatacaksın? Uy.
Oldu ben böyle.
Ama bütün gece dönemeyecek misiniz hiç siz?
Yok.
Sağdan sola, soldan sağa, sırt üstü, yüzüstü yatamayacaksınız o zaman.
Sadece böyle uyuyacağım.
Hadi dönelim.
Anne! Hayır. Kendi yapacağım.
Fikir ayrılığı da olabilir. Sen bu tarafa gitmek istiyor olabilirsin. Sen bu tarafa gitmek istiyor olabilirsin. Mecburen aynı anda hareket etmek zorundasınız.
Anne bak.
Tamam yani siz şimdi bu hayattan memnun musunuz böyle?
Evet.
Hı?
Yatmak hariç. <laughs>
Yatmak hariç. Bence de. Şurada bir deneyin bakayım nasıl yatacaksınız. Çok merak ediyorum şu anda.
<laughs> Kız böyle yatma şekli mi var?
Var.
Alya'nın ayakları dışarıda. Zaten burası yatak da değil. Siz böyle yatarsanız biriniz düşse yataktan ötekiniz de düşecek.
<laughs> Ben de onun üstüne düşeceğim.
Eyvah vallahi.
Babası.
Öf, ben çok susadım. Hadi bir su içmeye gidelim.
Hadi bir su için madem, bakayım suyu nasıl içeceksiniz. Yavaş yavaş önce ayaklarını indir Asya. İndir ayağını da düşecek. <laughs> Hadi bir su içmeye o zaman yavaş yavaş.
Gidiyorsun ama.
Bantımız açılıyor mu?
Çitosu bırak canım. Bantınız açılmıyor.
Açılıyor, gevşedi.
Ben açarım.
Gevşedi mi? Açma canım. Siz bu hayatı siz istediniz böyle. Ablası Çitosu kalmış. Eyvah. Ablası al.
Yerken.
Al bakalım. Hadi suyunuzu da içiyorsunuz. Ondan sonra Asya yatağa artık.
Böyle mi gideceğiz biz? Aa.
İsterseniz yan yan, isterseniz ileri geri. Siz bilirsiniz.
İkra istemiyor bence.
Bugün size karışmıyorum. <laughs> Ne istemiyor?
Bunu.
Bilmiyorum. Evet, sizle birleşmeyi istemedi hakikaten İkra. Ben dedim herhalde o kesin isteyecek. Onu da herhalde size bantlarım diye düşünmüştüm ama istemedi hayret bir şekilde.
Al.
Su bardağı var mı acaba?
İlk için su var var.
Ben vereyim size. Çünkü siz alamazsınız da artık şu anda bu durumda. Orada var mı? Tamam. İkra da bunlara yön gösteriyor ablalarına. Ablalarının ona yön göstermesi gerekirken. Aldı mı?
Ama bu üstünde bant değil.
Şimdi ikiniz aynı anda su da alamayacaksınız değil mi? Şu anda Alya alıyor. Alya sen sonra bardağı Asya'ya mı vereceksin yoksa doldurup da mı Asya'ya vereceksin?
Sonra da ben alacağım.
<laughs> Alya. Hı? Cevap da veremiyor.
Bak benim yaslanma yerim de var.
İçiyor çünkü. Ablana vereceğim mi? Bak veriyor. Uzatıyor da nasıl alacaksın bakalım. Ama bir damlacık o suyla doyar mı ablan? Neyse bardağı veriyor. Sen doldur artık onu da. İkra hala yeme derdinde. Pis boğaz.
Anne.
Efendim anneciğim.
Nasıl sileceğim aslında suda?
Alo Elif.
Ağzını mı silmen gerekiyor?
Benim boyum yetişmiyor.
<laughs> Eğildiniz mi?
Benim boyum uzun.
Tabii Ali'ye göre uzunsun. Büyüksün ondan.
Baksana şu tipimize, ben ne kadar uzun kalıyorum Ali'nin yanında.
Baba.
Evet. Hadi suyu da içtiğinize göre cipsi de artık bırakın aynen.
Yatmayacağım.
Bence yatın artık siz.
Tamam, gelin bir yatmayı deneyelim.
Hadi bakalım.
Ama biz bir koltukta deneyelim.
Ha. Neyi?
Çünkü yataklar çok büyük, çıkamayız.
Aa, değil mi? Doğru. <laughs> Allah Allah gidiyorsunuz Allah. Kız yavaş. Ali yavaş. Ali yavaş. Ali yavaş.
Al.
<laughs> Yavaş tamam. Sakiniz. Devam ediyoruz.
La.
Hadi bakalım.
Dur.
Hadi bir deneyin bakalım madem yatmayı.
Nasıl?
Olacak mı, olmayacak mı? Nasıl olacağını da siz düşünün canım, ben mi söyleyeyim?
Bismillah.
<laughs> Oldu mu şimdi? Yattınız mı yani böyle?
Yok dur. Dur, ben nasıl yapacağımı biliyorum.
Tamam.
Ha, hadi nasılmış?
Anne çık koltuğa.
Koltuğa mı çıkacaksınız bir de?
Evet çık.
Vay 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 vay.
Çık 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 çık. Öyle yapma.
E tamam.
Baba elime
Hayır dur.
<laughs>
Böyle dur.
Ben
Böyle dur.
Tamam sonra.
elime Baba.
Oh, hayır.
Baba.
<laughs> Ya kızın belini kıracaksın ya.
Baba elime Baba.
Kollarınızı bir kaldırın bakayım, şu bantı bir göreyim. Kaldır bakayım kolları Alya. Kollarını kaldır, kollarını yukarı kaldır, yukarı.
Aha.
Yukarı kaldır. Yukarı kız, yukarı bilmiyor mu? <laughs> Tamam. Gördüm. Hala yerinde duruyor. Dedim bir hilebazlık yapmayın. Açık renkli ya bant.
Baba. Bak.
Görünmüyor üstünüzde.
Baba.
Tamam. Hadi yatın, yatamadınız. Ne oldu? Ne oldu? Yatamadınız. Uğraşıyorsunuz ama olmuyor.
Ben her zaman böyle yatıyorum zaten.
He, her zaman öyle. Alya ne olacak bu tarafta?
Anne bu tarafta böyle düşecek.
Alya da böyle ne uyur ya.
Ben de üstüne düşeceğim.
<laughs> Gelin siz bu sevdadan vazgeçin Asya.
Ben böyle.
Biz bu bantı çıkartalım.
Arkadaşlar sakın yapmayın.
Ne oldu? Zor mu geldi?
Arkadaşlar siz sakın yapmayın.
Ama yapmak
Siz düşersiniz.
He, siz?
istiyorsanız yapın.
He.
Siz bilirsiniz.
Belki onları da heveslendirmiş olabilirsiniz bu duruma ama biraz zorlandınız değil mi?
Evet.
Böyle hayat sürmeyeceğini anladınız yani.
Sürer sürer. Hadi gidelim uyumaya.
Kardeşi olmayan ne yapsın?
Hadi gidelim uykuya. Hadi uyumaya.
Nereye?
Bay bay.
Siz önce bir arkadaşlara bay bay yapın.
Bye bye.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Anne aç şu bantı.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Aç.